Bu normal bir Japon'un karakteri gibi düşünün. Animeyi Japonlar buldu. Teknolojiyi Japonlar buldu. Güney Kore ve Kuzey Kore'yi Japonya. Ya ve Çin'in Amerika'nın ilk düşmanlarından birisi Japonya. Dünyadaki en deprem olan ülke Japonya. En tsunami olan ülke Japonya. İle kedi kılığına girmiş bir Türk. Evet. Bu Miyav John Turbal. Kısaca Miyav John Turbal diyebiliriz. Dur bir dakika. Fesimiz her zaman takılı. Her zaman üstümüzde ay yıldız. Gözümüz hep sinirli. Kanlarımızla beraber ikinci. Beyazlarla bağımsızlık, kırmızıya kanımız. Bu ip de bizim canımız. Fesimizin üstü, fesimizi tabii ki de her zaman takarız. Hatta benim bir fesim var arkadaşlar evde. Çekiyor mu lan? Doğru çekiyor.